Oy.
Sıkıyorlar bunlara.
Ne kaldı sıkıyor. Sıçacağız oğlum.
Kanka bunu sıkıyorlar işte.
Hava.
Bunlara baygın oldukta gidip rushlayacağız.
Ha dur dur bekle. Ben de gelseydim keşke.
Buraya dikkat et.
Watch out!
Oy tam üst katımıza var. Var ya bizi şuradan görebilirler ha. Beni bir ara görmüştü ya bir yavşak.
Benimle gelsene.
Dur.
Gitme gitme gitme.
Lan.
Oğlum bombayı bize attın. Çık oradan. Gitme.
Kendime attım bunu. Onların var ya tek silahı var bu arada. Boş ne hepsi amına koyayım bunlar ya. Hepsi de şu an var ya hepsi pusuyor. Ama dikkatli ol bak, bizi şuradan vurabilirler.
Enemies ahead!
Yukarıdan bakıp beni bir ara öyle vurmuşlardı. Ölüm tütlerini izlemiştim. Yukarıdan.
O ikinci kattaydı. İkinci kattaydı. Ama yine de girebilir evet.
Oh ya. Aa, atladı. Bak onlara MK'lı sıkıyor. O bize dehşet avantaj. Aha molotov.
Bak attı. Peki.
Okey. Hatta.
Lan bug yapıyor. Bug yapıyor. Gel gel gel.
O nasıl baktır lan?
Orada dur sen. Orada dur. Yerini iyi.
Oğlum o nasıl baktır? Lan vallahi anlamadım. Ay bok ya.
Birini baydım. Oyna. Oyna sen.
Amına kodum bitirmesene. Orospu çocuğu ya. Amına koyayım. Orospu çocuğu. Amına sikeyim.
Arkadaşımı niye bitiriyorsun geri zekalı?
Amına koyayım. Amına koyayım. Ha, eline koluna sağlık. Helal olsun.
Sağ ol.
Amına koyayım çocuğu. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Evet dostlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Çok sinirlendim. Çok. O şerefsizlere çok sinirlendim ya. Bitiriyor. Sonra kendisini de lobiye yolladı. Bak o lobiye gitti. Ben en azından izleyebiliyorum. Ben onun var ya ta. Küfür yok. Hiç etmem. Teşekkür ederim. Bayağı görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Lan kamera bak.